Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu elimizdeki basit malzemelerle çok güzel el emeği bir tepsi hazırlayacağız. Bu tepsi için gerekli olan malzemelerimiz öncelikle bu ahşap tepsi. Bu ahşap tepsiyi çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ben İzmir'de oturduğum için Kemeraltı Çarşısı'ndan aldım. Üzerine lazer ile bu yazıyı yazdırdım. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli unsur alt yazı rengiyle tepsinizin renginin aynı olmaması. Ben koyu renk tercih ettim. Bu sayede yazı rengimle tepsi rengim uyumlu olmuş oldu. Bu çiçek aranjmanını da her çiçekçiden çok rahatlıkla temin edebilirsiniz. Ben özellikle bu renkleri tercih ettim. Koyu renk tepsiye daha çok yakışacağını düşündüğüm için. Siz farklı renkte tercih edebilirsiniz tabii ki tepsinizin rengine göre. Ve tabii ki isteme tepsisinin olmazsa olmazı bu iki pleksiden yapılmış kalpler. Bu pleksi kalplerin bir tanesinde sözümüz söz, bir tanesinde ise damat kahvesi yazısı yazıyor. Ve tabii ki tuzlu kahve yapılacak olan kahve fincanı ve altlığı. Ben bu kahve fincanı ve altlığını hasır iple dolamayı tercih ettim. Çünkü tepsimin kenarlarında halat ip vardı. Uyumlu olabileceğini düşündüm. Ve kahvenin yanına küçük su bardağı ve silikon tabancası ve bu küçük deniz yıldızları. Kahve fincanımızı ve fincan altlığımızı hasır iple dolamaya başlıyoruz.
Kahve fincanını yarıya kadar dolamanızı tavsiye ederim ki dudak payı kalsın. Bu plexilerden bir tanesini de kahve fincanının ön kısmına yapıştırıyoruz. Küçük su bardağına hasır ip yerine rafya ipi tercih ettim. Rafya ipini etrafına dolayıp düğüm attıktan sonra hemen önüne sözümüz söz yazan kalpten pleksimizi yapıştırıyoruz. Rafya ipinin ucunu makasın keskin kısmıyla kıvırcık yapıyoruz. Ve tabii ki deniz yıldızının yanına deniz kabuğu yakışacağından onu da yapıştırmak istedim. Çiçeğimizi silikon ile yapıştırıyoruz. Ve deniz yıldızlarını ve kabuğunu yapıştırıyoruz. Ve tepsimiz hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.